Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle doğal sayıları karşılaştırma ve sıralama konusunu öğreneceğiz. Daha önceki konularımızda dört, beş ve altı basamaklı sayıların okunuşunu ve yazılışını öğrenmiştik. Şimdi de bunları kendi aralarında karşılaştıracağız ve sıralayacağız. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet, aşağıda verilen sayılardan büyük olanı işaretleyelim. Şimdi sayılarda büyük olanı hangisi olduğunu bulabilmek için basamak sayısına bakarız. Basamak sayısı büyük olan sayı her zaman daha büyüktür. Örneğin altı basamaklı bir sayı beş basamaklı bir sayıdan daha büyüktür. Veya beş basamaklı bir sayı dört basamaklı sayıdan daha büyüktür. Şimdi ikisini karşılaştırıyoruz. dokuz bin dokuz yüz seksen yedi mi daha büyüktür yoksa on bin dört yüz otuz iki mi daha büyüktür? Bakıyorum burada kaç tane sayı var? Kaç tane basamak var? dört tane var. Burada kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane var. Biz ne demiştik? Her zaman beş basamaklı bir doğal sayı dört basamaklı doğal sayıdan daha büyüktür. O zaman şunu işaretliyoruz. Diğer sorumuza geldik. bin mi daha büyüktür yoksa dokuz yüz doksan dokuz mu daha büyüktür? Hemen bakıyorum. bin sayısında kaç tane basamak var? bir, iki, üç, dört. dokuz yüz doksan dokuz sayısında kaç basamak var? üç basamak var. Bakın bu dört basamak, bu üç basamak. Her zaman dört basamaklı sayı üç basamaklı sayıdan büyüktür. Yani bir sayının büyük mü küçük mü olduğuna karar verirken sayılara bakmayın. Burada bir sürü sıfır var, bu küçük bir sayı. Burada bir sürü dokuz var, bu daha büyük diye düşünmeyin. Her zaman basamak sayısına bakın. Hangi sayının basamak sayısı daha çoksa o sayı daha büyüktür. Şimdi diğerine bakıyoruz. yirmi beş bin dört yüz seksen dokuz mu daha büyüktür? Yoksa yüz elli sekiz bin yedi yüz kırk sayısı mı daha büyüktür? Hemen bakıyorum şurada kaç basamak var? bir, iki, üç, dört, beş basamak var. Burada kaç basamak varmış? Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ve altı basamaklı bir sayı beş basamaklı sayıdan daha büyüktür. O yüzden bunu işaretliyorum. Son sorumuza bakalım. yüz bir bin iki yüz elli dört mü daha büyüktür? Yoksa doksan dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz mi daha büyüktür? Hemen basamak sayılarına bakıyoruz. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sayı var. altı basamak var. Burada ise sayalım. bir, iki, üç, dört, beş tane basamak var. altı basamaklı bir sayı beş basamaklı sayıdan tabii ki daha büyüktür.
Evet, sayıları karşılaştırırken öncelikle basamak sayısına bakıyoruz. Hangisinde sayılar daha çoksa, yani basamaklar daha çoksa o sayının daha büyük olduğuna karar vermiş oluyoruz. Şimdi de biz sayıları karşılaştırırken bazı semboller kullanacağız. Hemen yazalım onları. Evet, bunun işaret anlamı büyük demektir. Bakın önüne şöyle hayali bir çizgi koyduğumuzu düşünün. B harfine benziyor, değil mi? O yüzden bunun anlamı neymiş? Büyüktür. Diğerine bakalım. Bunun önünde de şöyle hayali bir çizgi olduğunu düşünelim. Hangi harfe benzedi? K harfine benzedi. O yüzden diyoruz ki bunun anlamı da küçüktür demektir. Küçüktür. Bu işareti zaten tanıyorsunuz. İki tane yan yana çizgi ne demektir? Eşittir. Evet, bu sembollerimizi aklımızda tutuyoruz. Büyüktür, küçüktür, eşittir. Şimdi bu sayıları karşılaştırırken aralarına uygun olan sembolü koymaya çalışacağız. Hemen başlıyorum. Sayımızı okuyalım. on iki bin beş yüz altmış yedi, yetmiş dört bin altı yüz yirmi beş. Bakıyorum her iki sayı da beş basamaklı. Bakıyorum buradaki sayı neyle başlamış? bir ile başlamış. Buradaki sayı neyle başlamış? yedi ile başlamış. Eğer sayıların basamak sayısı aynıysa en baştaki sayıya bakarız. Yani basamak değeri en büyük olan sayıya bakarız. Bakın burası bir ile başlamış, burası yedi ile başlamış. O zaman on iki bin beş yüz altmış yedi, yetmiş dört bin altı yüz yirmi beşten daha küçüktür. Bakın küçüktür sembolünü şunu kullandım. Devam edelim. sekiz bin altı yüz yirmi dört, sekiz bin altı yüz yirmi dört. Bu iki sayı birbirinin aynısı değil mi çocuklar? Evet. O yüzden hangi işareti koyuyoruz? Eşittir. Bakın şu işareti kullandım. Eşittir. Devam edelim diğer örneğimizde. yirmi dört bin beş yüz seksen dokuz, yirmi dört bin beş yüz altmış sekiz. Bu iki sayıdan hangisi daha büyüktür? Öncelikle bakıyorum. Bu sayı da beş basamaklı. Bu sayı da beş basamaklı. Hangisinin büyük olduğuna burada karar veremedim. Nasıl karar vereceğim? En büyük basamakları karşılaştıracağım. Hangisi daha büyükse o daha büyüktür. Bakıyorum burada iki var. Burada da iki var. Burada dört var. Burada da dört var. Burada beş var. Burada da beş var. Hangisinin büyük olduğuna karar veremiyorum. Devam ediyorum. Bakın burada sekiz var. Burada ne var? altı var. sekiz altıdan daha büyük olduğu için araya hangi sembolü koymalıyız? Büyüktür. yirmi dört bin beş yüz seksen dokuz büyüktür yirmi dört bin beş yüz altmış sekizden.
Devam edelim çocuklar. Geldik şu örneğimize. dört bin iki yüz on beş, iki bin iki yüz altmış. Hangisi daha büyük? Hemen bakıyorum. Önce basamak sayılarına bakıyorum. Bu da dört basamaklı bir sayı. Bu da dört basamaklı bir sayı. Buradan hangisinin büyük olduğunu anlayamadım. O zaman neye bakıyorum? En baştaki sayıya. Bakın burada dört var, burada iki var. dört ikiden daha büyük olduğu için büyüktür sembolünü koyuyorum. Yani bu sayı büyüktür bundan. Devam edelim. Evet, devam ediyoruz. beş bin yedi yüz seksen dört, beş bin yedi yüz yirmi sekiz. Bu iki sayıyı karşılaştıralım. Bakıyorum bu da dört basamaklı, bu da dört basamaklı. Buradan anlayamadım hangisinin büyük olduğunu. O zaman en baştaki sayılardan yana doğru giderek karşılaştırıyorum. Bakıyorum bunun ilk sayısına beş var. Burada da beş var. İkinci sayısına bakıyorum. Burada yedi var. Burada da yedi var. Üçüncü sayısına bakıyorum o zaman. Burada sekiz var. Burada iki var. sekiz ikiden daha büyük olduğu için büyüktür sembolünü koyuyorum. Evet, şimdi son sorumuza bakalım. üç bin altı yüz doksan, üç bin altı yüz seksen sekiz. Hangisi daha büyüktür? Hemen bakıyorum. Bu da dört basamaklı bir sayı, bu da dört basamaklı bir sayı. Buradan anlayamadım hangisinin büyük olduğunu. O zaman ne demiştik? Basamak değeri en büyük olan sayıdan karşılaştırmaya başlıyorum en baştan. Burada üç var, burada da üç var. Burada altı var, burada da altı var. Devam ediyorum. Bakın burada dokuz var, burada sekiz var. dokuz sekizden daha büyük olduğu için ne koyuyoruz buraya? Büyüktür sembolünü koyuyoruz. Evet, bu işaretleri unutmuyoruz. Karşılaştırma veya sıralama yaparken büyüktür, küçüktür ve eşittir sembollerini kullanacağız. Sayıları karşılaştırırken basamak değerine bakıyoruz. Basamak değeri hangisinde daha çok sayı varsa o daha büyüktür. Ama eğer basamak sayısı eşitse de sıra sıra sayıları kontrol ediyoruz. Evet, aşağıdaki doğal sayıları küçükten büyüğe doğru sembol kullanarak sıralayalım. Ne demiş? Küçükten büyüğe doğru. Yani önce en küçüğü yazacağız. Gittikçe büyüğe doğru gideceğiz. Bakalım burada dört tane sayı var. kırk beş bin yedi yüz doksan altı, altmış dört bin yedi yüz on dokuz, dört bin sekiz yüz yirmi bir, dört yüz otuz altı bin yedi yüz doksan. Buradaki en küçük sayı hangisi? Bakalım çocuklar. Burada beş basamaklı bir sayı var.
Burada da beş basamaklı bir sayı var. Burada dört basamaklı bir sayı var. Burada da altı basamaklı bir sayı var. altı tane sayı var. altı basamaklı. Biz ne demiştik? Hangisinin basamak sayısı en azsa o sayı en küçüktür. O zaman bizim en küçük sayımız hangisi çocuklar? Şu. dört basamaklı olan tabii ki. O zaman yazıyorum. dört bin sekiz yüz yirmi bir küçüktür diyorum. Bunu eledim. Sonra bakıyorum dört basamak bitti. Hangisine geldim? beş basamaklara geldim. Ya şunu yazmam lazım ya da şunu yazmam lazım. Bakayım hangisi daha küçük? Bakın bu sayı dört ile başlıyor. Bu sayı altı ile başlıyor. Demek ki şuradaki sayı daha küçükmüş. O zaman hemen yazalım. kırk beş bin yedi yüz doksan altı. Bakın şunu da kullandım. Sonra da diğer beş basamaklıyı yazıyorum. Küçüktür diyorum. altmış dört bin yedi yüz on dokuz. Tekrardan küçüktür işareti koyuyorum. En sona ne kaldı? Şu altı basamaklı sayımız kaldı. dört yüz otuz altı bin yedi yüz doksan. Sıralama bu şekilde. Devam edelim alttakine. Bakalım. Yine bunları küçükten büyüğe doğru sıralayacağız. Bir bakalım bu sayı kaç basamaklı? beş basamaklı. Bu sayı dört basamaklı. Bu sayı bakalım altı basamaklı. Bu sayı ise beş basamaklı. Şimdi küçükten büyüğe doğru sıralama yaparken nasıl yapıyorduk çocuklar? Bakın beş basamaklı, dört basamaklı, altı basamaklı, beş basamaklı. En küçük olanı hangisi? Tabii ki dört basamaklı olan. Yani beş bin altı yüz kırk. O zaman yazıyorum hemen. beş bin altı yüz kırk küçüktür diyorum. Çünkü küçükten büyüğe doğru sıralıyorum. Bunu kullandık. Şimdi sıra neye geldi? beş basamaklı sayılara. Ya şunu yazmam lazım ya da şunu yazmam lazım. Hangisi daha küçük? Bakıyorum. Şunun en baştaki sayısında yedi yazıyor. Şunda altı yazıyor. Demek ki bu daha küçükmüş. O zaman hemen yazalım. altmış bin dokuz yüz on dört. altmış bin dokuz yüz on dört küçüktür diyorum. Bunu da kullandık. Sonrakine diğer beş basamaklı sayı. Yani en baştakini yazıyoruz. yetmiş iki bin altı yüz doksan iki küçüktür diyoruz. En sona da zaten şu kaldı. yüz dört bin dört yüz elli üç. Evet, sayıları sıralarken öncelikle kaç basamaktan oluştuğunu bulalım. En küçük olanı tabii ki dört basamaklı olan, sonra beş basamaklı olan, sonra altı basamaklı olan. Ama iki tane beş basamaklı varsa da onları ne yaptık? Kendi içinde karşılaştırdık. O şekilde sıraya koyduk. Devam edelim. Aşağıdaki doğal sayıları büyükten küçüğe doğru sembol kullanarak sıralayalım. Bu sefer büyükten küçüğe. Yani önce en büyüğü yazacağız, sonra küçüğe doğru ilerleyeceğiz. Hemen bakalım çocuklar. Öncelikle ne yapıyoruz biz? Kaç basamaktan oluştuklarına bakıyoruz. Şu sayı beş basamaktan oluşuyor.
Şu sayı da beş basamaktan oluşuyor. Şu sayı dört basamaktan oluşuyor. Bu sayı da altı basamaktan oluşuyor. Hemen büyükten küçüğe doğru sıralayalım. Nasıl sıralayacağız acaba? Evet. En büyüğü yazmamız gerektiği için öncelikle altı basamaklı sayıyı yazmamız gerekmez mi? Değil mi? Çünkü dört ve beş basamaklar daha küçük. En büyüğü yazmamızı isteniyorsa öncelikle şunu yazmamız gerekiyor. Yazalım. beş yüz yirmi yedi bin dört yüz altmış üç büyüktür diyorum. Çünkü büyükten küçüğe doğru sıralayın demişti. O yüzden büyüktür sembolünü kullandım. Şimdi gelelim beş basamaklı sayılara. Ya şunu yazmam lazım ya şunu yazmam lazım. Hangisi daha büyük? Bakıyorum bunun en baştaki sayısı yedi, bunun en baştaki sayısı dört. O zaman şu daha büyüktür. Hemen yazalım. yetmiş beş bin dokuz yüz on iki. Bunu da kullandım. Sonra da diğer beş basamaklıyı yazıyorum. Yani şunu. Büyüktür. kırk bin beş yüz on sekiz. En sona da ne kaldı zaten? Şu dört basamaklı kaldı. Tekrardan büyüktür diyorum. dokuz bin dokuz yüz yirmi dört diyorum. Evet, şimdi diğer sayımıza bakalım. Diğer sıralamaya. Yine büyükten küçüğe doğru sıralayacağız. Önce kaç basamaktan oluştuklarına bakalım. Bu sayı beş basamaktan oluşuyor. Bu sayı dört basamaktan oluşuyor. Bu sayı beş basamaktan oluşuyor. Bu sayı da altı basamaktan oluşuyor. Hemen bunları sıralayalım. Evet. Şimdi en büyüğü yazmamız gerektiği için en büyük sayı altı basamaklı olan sayı değil midir her zaman? Evet. O zaman en başa yüz iki bin yedi yüz dört yazıyoruz. yüz iki bin yedi yüz dört büyüktür diyorum. Sonra beş basamaklı sayılara geldik. Ya şunu yazacağım ya şunu yazacağım. Hangisi daha büyük? Bakıyorum en baştaki sayılarına. Burada dört var. Burada da dört var. O zaman ikinci sayıya bakalım. Burada beş var. Burada sekiz var. Hangisi daha büyük? beş mi daha büyük, sekiz mi daha büyük? Tabii ki sekiz. O zaman ikinci yazmamız gereken sayı şu. kırk sekiz bin beş yüz iki büyüktür. Sonra diğerini yazıyoruz. kırk beş bin sekiz yüz elli tekrardan büyüktür diyoruz ve şu kalan dört basamaklı sayıyı yazıyoruz. sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz. Evet, sayıları sıralarken çocuklar öncelikle kaç basamaktan oluştuğunu bulmanız lazım. Bakın hepsinin kaç basamaktan oluştuğunu yazdık. En büyük dediği için önce altı basamaklıyı yazdık, sonra beş basamaklıyı, sonra dört basamaklıyı. beş basamaklı sayıdan iki tane olunca da onları kendi arasında karşılaştırdık. O şekilde sıraladık. Şimdi gelebilecek en büyük sayıyı bulalım. Gelebilecek en büyük sayı ne demektir?
Şimdi çocuklar size şurada küçük bir örnek vermek istiyorum. Diyelim ki ben şöyle bir şey yazdım. beş büyüktür soru işareti. Acaba soru işareti yerine hangi sayı gelir? Bakın ne diyor? beş büyüktür. Yani beş buraya yazacağım sayılardan büyüktür. O zaman buraya hangi sayılar gelebilir? dört gelebilir, üç gelebilir, iki gelebilir, bir gelebilir, sıfır gelebilir. Ama buraya gelebilecek en büyük sayı hangisidir çocuklar? Tabii ki dörttür. Bakın beşten küçük olan aslında bir sürü sayı var ama gelebilecek en büyük sayı nedir? dörttür. Yani onun bir eksiği. beşten bir tane çıkarırsak dört kalır. Bu örneklerimiz de aynen bu mantıkta, sadece sayılar daha büyük. Şimdi hemen çözmeye başlıyoruz. Evet, otuz dört bin altı yüz elli üç büyüktür. Aslında burada bu sayıdan daha küçük olan bir sürü şey yazabiliriz. Ama bize ne demiş? Yazılabilecek en büyük sayıyı bulun. O zaman biz ne yapıyoruz? Bundan sadece bir tane çıkarıp birler basamağından bir tane sayı eksiltip yazmamız gerekiyor. Yazalım hemen. otuz dört bin altı yüz elli ikidir. Bakın buradaki üçü ne yaptım? ikiye çevirdim sadece. Bakın bu sayı bundan büyüktür. Ama ne yaptık? Yazılabilecek en büyük sayıyı yazmaya çalıştık. Devam edelim. kırk sekiz bin yedi yüz seksen beş sayısı büyüktür. Şimdi yazacağım sayıdan. Hangi sayıyı yazabiliriz? kırk sekiz bin yedi yüz seksen dört. Bakın burada beş vardı. Ben bunu dörde çevirdim sadece. Bir tane azaltıyoruz. Bakalım yedi bin beş yüz kırk sekiz büyüktür. Ne yazabiliriz? yedi bin beş yüz kırk yedi. Bakın ne yaptım? sekizi yediye çevirdim sadece. Bir tane azalttım. sekiz bin dokuz yüz kırk iki büyüktür sekiz bin dokuz yüz kırk birden. Ne yaptım? ikiyi bire çevirdim sadece. Aslında sekiz bin dokuz yüz kırk ikiden küçük bir sürü sayı var aslında. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ta ki buraya gelene kadar. Bu bizim yazabileceğimiz en büyük sayı. Bu tarz soruları dikkatli bir şekilde çözmemiz gerekiyor. Yazılabilecek en büyük sayı dediği zaman sadece birler basamağını bir tane azaltmanız yeterli olacaktır. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.